Altını konuşmuyorsun, sadece araziyi konuşuyorsun diyen arkadaş, meyve ağacını taşlayan arkadaş. Sen hafta sonu partilerini planlarken biz bunları konuşuyorduk. Geçenlerde yine bir arkadaşımızdan bir istek geldi, kırmayalım onu. Altını neden konuşmuyorsun? Altından neden hiç kapı açmıyorsun? Arkadaş belli ki bu piyasalarla alakalı kendini hiç ama hiç geliştirmemiş. Herhangi bir arazi yatırımı yaptığına da inanmıyorum ama sırf muhalefet olsun diye yazmış. Ama durum bu şekilde değil. Biz altınla konuştuk. 14 Ekim 2021'de gram altın 520 TL iken bu konuları işledik. Şuraya bir yere ekrana getireceğim.
Bu formasyon çıkış formasyonu. Kırmızının üstüne kapanış yaparsa uçacak gidecek. He, kapanacak elbet. Ama oraya kırarsa da uçar.
O neydi? Bu saatte uçak geçmez ki. He, altın. He, tamam. Olabilir. Doğrudur. Devam edelim. Ama o gün bile altının patlayacağını bilsek bile sermayemizin tamamıyla altın satın almak çok büyük bir hata olurdu. Çünkü daha önce de konuştuğumuz gibi piyasayı biz yönlendirmiyoruz. Ne olursa olsun risk yönetimini uygulamak zorundayız. Risk yönetimi demek sermayemizi parça parça farklı alanlara dağıtmak demektir. 5'e 10'a bölersin, bir kısmını altına koyarsın, bir kısmını araziye, bir kısmını hisseye, belki kriptoya. Arazi yatırımı, altın, hisse ve kripto birbirinden farklı enstrümanlardır. Her biri ayrı bir risk, ayrı dinamik, ayrı zaman ister. Arazi tarafında manipülasyon çok nadirdir. Evet, geçmişte kimi zamanlarda fırsat diye sunulan bölgeler oldu. Bazı bölgelerde bir olayın ya da söylentinin ardından fiyatlar geçici olarak düştü. Belirli kişiler tarafından toplandı ve tekrar yükseldi. Ama bunlar çok sınırlı ve lokal örneklerdir. Florya Yeşilköy bölgesinde bulunan villaların o dönemki fiyat hareketlenmesi manipülasyonun ağ babasıdır. Siz biliyorsunuz zaten konuyu, şu anda bu konuya girmeme gerek yok. Diğer yatırım araçlarında ise durum bambaşka. Mikrofonu eline alan birinin yaptığı bir açıklama, Fed'in bir cümlesi ya da bir rapor fiyatları anında yukarı veya aşağı oynatabiliyor. Yani saniyeler içerisinde yön değiştirebiliyor. Altını konuşmuyorsun, sadece araziyi konuşuyorsun diyen arkadaş, meyve ağacını taşlayan arkadaş. Sen hafta sonu partilerini planlarken biz bunları konuşuyorduk. Kim ne söylerse söylesin. Piyasa yönetmek bizim elimizde olan bir şey değil. Elimizde olan tek şey riskimizi nasıl yönettiğimiz. Bu yüzden bilgi, sabır ve doğru strateji olmadan yatırım olmaz. Bu mesaj hem takipçilerime bir hatırlatma hem de her şeyi eleştiren ama hiçbir şey bilmeyen o arkadaşa da tokat gibi bir cevap olsun. Saygılarımla. Filiz Gayrimenkul Emlak ve Gayrimenkul Danışmanı Mehmet Yel.